TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şubesi tarafından Elazığ birinci Okçuluk Toyu düzenlendi. İpek Yolu Eğitim Merkezi'nde İstiklal Marşı'nın okunuşuyla başlayan birinci Okçuluk Toyu'nda bir konuşma yapan Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, toyla ilgili bilgi vererek emeği geçenlere teşekkür etti.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi tarafından hazırlanan birinci Okçuluk Toyu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir olayın yıl dönümü, İstanbul'un fethinin yıl dönümü. Başta İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han ve İstanbul'u işgalden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman ecdadımızın kutlu ruhları şad olsun. Birinci Okçuluk Toyumuz hayırlı olsun. Ben bu organizasyonu hazırlayan çok değerli Erkan Dağ ve Ersin Güzel hocalarıma teşekkür ediyorum. Tabii tüm diğer arkadaşlara katkı sunan. Ayrıca bu etkinlikte bizlere kapılarını açan İpek Yolu Çocuk ve Gençlik Merkezi'ne, e, gerekli katkıları sunduğu için Elazığ Belediyesi'ne, İl Genel İdaresi'ne, sağlık çalışanlarımıza ve sizlerin de eğitim aldığı bu organizasyonun var olmasına çok ciddi katkıları olan Elazığ Alplik Okulu'na ve e, çok değerli Erdem Özdemir hocama teşekkür ediyorum. Ben de dahil, ben de dahil tüm katılımcılara başarılar diliyorum.
Elazığ Alplik Okulu Başkanı Erdem Özdemir de okçuluk hakkında bilgi verdi.
Kısaca biraz okçuluğu, okçuluktan bahsedelim. Tarihi ve manevi değeri büyük olan okçuluk, insanoğlunun tanışıklığı avcılık yaparak beslendiği günlere kadar eskidir. Ok ve yay daha sonraları savaşta saldırı ve savunma aracı olarak kullanılmıştır. Ve nihayetinde bir spor dalına en sonunda dönüşmüştür. Türklerde beş bin yıl öncesine kadar dayanan bu spor, bu spor, e, bu spor ok ve yay, bu spor, <laughs> özür dilerim, heyecanımı mazur görün gerçekten. Ok ve yay her şeyden önce hakimiyet sembolü olarak kullanılırdı. Hakan tahtına otururken elinde ok ve yay tutar, komutanlarını toplamak için onlara her bir anlam ifade eden farklı okları gönderir, damga ve sikkelerde ok ve yayların resmi bulunurdu. Okçuluk ilk kez Fatih Sultan Mehmet döneminde yarışma olarak düzenlenmiştir. Okçuluk bugün zihinsel gelişimde, dikkat dağınıklığını, dağınıklığını önlemede, göz koordinasyonu sağlamada, vücut yapısını düzeltmede ve gelişme, geliştirmede, Ee, çok büyük bir faydaları olmuştur. Fazla da sözü uzatmadan sizlere son olarak bir iki hadis-i şeriften bahsedip konuşmamı bitireceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah yolunda bir ok atarsa, isabet ettirsin ya da ettirtmesin, İsmailoğullarından dört köle azat etmişçesine ecir alır. Hiçbir silah hayırda onu geçememiştir. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Daha sonra ise gösteri ve yarışlara geçildi.
Ya Hak!